Arkadaşlar merhaba çocuklar. O yüzden sizlerle birlikte başladığım kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu, önceki video bu köprünün ardında devam girdim. <laughs> Ben de bir şey olmasın. Bekliyorum. Cuphead suratı kes. Ee,
Faruk ben oyn Faruk kaçmayan.
kan ve de bir saniye bekle. Hiçbir şey söyleme. Ben buraya bir gideyim bakalım ne var. Ama belki orada bir yol var bedava çok.
Onun
Bir saniye.
Ulti.
Multi ne? Bekle bir saniye, bu ne? Oo bekle bir burası garip bir bina böyle müze gibi. Aa, museum. <laughs> Museum müze.
Yani Faruk bunda peri iyi yapman gerek.
Ama bir saniye tamam. Periymiş. Ben Peri'de ustayım. Bakalım neymiş.
Bakalım. Göreceğiz.
Bekle o değildi. Amacımız ne Feta? Dur. Amacımız ne?
Bak şimdi hayaletler gelecek, onları peri yapman gerek.
Peki yapmazsam ne olur?
E, yapmazsan vazoya değil yerler aslında vazodan Chelsea bir kız çıkıyor hayalet.
Hayır. Bu ne Feta?
O sana bir
Feta. Oy. Ya anla. Yani bunlar bana canım götürmüyor. Benim amacım bu. Vazodaki vazoyu korumak.
aynen.
Tamam.
Vazonun içinde Chalice var çünkü.
Güzelmiş. Charles kim be? Neyse boş ver. Bekle onu boş ver.
Ben hayaletleri çekiyorum. Niye siz görmüyorsunuz siz değil mi?
Tamam Feta ses ol. Bekle sus. Bekle o değil de Feta. <laughs> Feta şu an çünkü bu çok zor.
Sen dede.
Ya çok zor bir saniye. Benim anladım da. Bunlar ulti multi. Al sana. Buradan çok fazla geliyor o kötü. Tamam da.
Bunlar kendini korkunç sanıyor değil mi? <laughs>
Ama aslında vazo için korkunçlar evet. Yön.
Hmm, ben de hayır diyecektim. Çok yaklaşmıştım sana. Bir yandan planları da hayal ediyorum senden. Artık dedeleri de dikkat et, tamam mı?
Dediler ki Feta bekle. Oo bunlar mı dedi?
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Bunlar daha mı hızlı yani?
Yani onlar daha şekil daha küçük, daha büyük. Ama az kaldı.
Burada ölürsem kötü olacak. Hayır niye? Oo ya o kadar <laughs> uğraş.
Dede yüzünden.
Hayır bekle Feta bekle. Ya bekle. Bir iki hayal haklasam bitmişti. Bekle. Gel gel. Tipsiz.
<laughs>
Bekle. Ya bekle ben de iş yapayım. Hop ay ya.
Deş yaparak mı? Yok edebiliyor musun deş yaparak?
Yok. Deş yaparak hızlanıp onlara yetişebilirim mesela. Bak böyle.
Aa, bilmiyordum ben onu.
Deş ne için var?
Hızlı gitmek için sanıyordum ben onu. Ve uzun yerlerden atlama.
Hayır. Hayır. Bu biraz zor gibi. Hı. Ama benim için değil.
Retail.
Hadi.
O bak niye canlılığını yazmıyor?
Yes!
Bak şimdi Chalice çıkıp sana.
Bravo! Evet, bravo! Bir an you died dedi sandım. Sen bu kim?
Chalice.
Gosh, e, teşekkür. E, Chalice bu mu? <laughs> Ben de bir şey sanmıştım.
Aynen.
Aa, bir de müzik şeklinde böyle bir şey var. Hala niye kenardan müzik ses? E, teşekkür ederim beni kurtardığın için. Sana şu, bunu veriyorum de. O bana bana ne verdi bu? Süt müt mü verdi şu an bana?
Neyse sütünü dağıtıyor.
E, sana bir böyle bir hediye verdim. Bu sana yardım edebilir dedi. Ben Inkwell I ben başka kamu yerler de var. Başkalarını da kurtarın diyor. Yeah, başardım, gel öpüşelim. <laughs> Kupa, kupa kız. Hayalet miydi o?
Ne? Ay hayalet. Ha.
Oh, you unlocked a new super. Equip de şu süper mi?
Bak şimdi anlatayım mı?
Oo, bekle.
Anlatmak istiyorum.
Ne ne evet.
Tamam. Şimdi şu kartları biliyorsun değil mi?
Evet.
Büyük ateşi onlar beş olduğu zaman ulti yapıyorsun.
Ha, beş oldu zaman ulti yapabiliyorum.
Farklı bir büyük ateş ediyorsun yani.
Gibi.
Evet.
Anladım.
Şimdi katmak karma şekilleri yani.
Bu katnika bir saniye bekle, burada ne var? Şurada bekle. Bekle bir <laughs> gidin. Gidilmesi lazım gerçi. Şuradan kenardan falan. O değil de.
Evet, o zaman bir hile bulursun.
E şuradan bir şey yok mu? <laughs> Bu bu ki bekle. Ha, çiçekler. Katni Carnation Flory Fury. Ne? Katni karanfili mi?
<laughs>
Flory Fury ne? Peki? He, ya e, çiçek bilmem nesinde.
Bak ya. Bak bu çok tatlı bir şey.
Katni Bekleyin, zaten çiçek diyor. Kan, kan, karanfil tatlı bir şey olması lazım. Ve tatlı.
Bak.
Ya çiçekle mi savaşacağım gerçekten bu oyunda da? Nasıl bir tip vermişler merak ediyorum ya.
Bak.
Tatlı bir şeyle savaşacağım. Cuphead'de gerçekten çok, çok tipsiz. Cuphead'de dahil. Ay çok tatlı. Ana bu ne? <laughs> Ana bu ne?
<laughs> Ben biliyorum.
Kafayı yedim.
Var.
Al sana. Ha, kafasına peki yerine aa kafasına sıkmalıyım.
Tamam, fark o tohumlar der değil mi?
Bu ne? Bekle.
Mavi olanlar, hayır pembeler peri yapabilirdi, onlar bey.
Tam tam. Hayır. Oy bir saniye, şu an ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Fark beyleri yok es.
Aa, ana öyle ve de şu an hiçbir şey anlamıyorum. Bu, bu boss'un kaç tane atağı var? Bekle bekle.
on iki.
Hayır. on iki atak.
Fark fark sen ulti ihtiyar çaydanlığa git sonra şey ulti.
on iki atak mı? Deneyimiz tamam da. Böyle böyle bu ne? Ay ay ay. Anladım yani bunu üst kattayken üst kat, alt kattayken alt kat. Ay kolay bu boss.
Yo sadece bu hata yapmıyor.
Ha kolay bak. Bak alt. İyi, az önce bana neler yaptı o az önce peki?
Bak yapacak.
Ve az önce şöyle şöyle yapınca hayır hayır.
Ha, aynen aynen.
Çiçekler diyor, yok bunlar ne?
O peri yapmalısın onlara işte.
Al sana. Aa, yaptım.
Çünkü onlar çok gıcık bir şey atıyor.
Beyin mi?
Aynen. Beyinler peri.
Bu ne? Bu ne? Bu merak. Ana tavşan bu. Tavşan.
Aşağı inme, aşağıdan gelecek şimdi.
Ama ama şuraya Vereyim.
Ben şimdi şu be, büyük ateş etme.
İyi tamam. Arkadaşlar iyi. O zaman. Ay doğru doğru neyse.
Şeyi büyük şeyi göreceksin.
Anladım. Oy. Ne disgained işte platformlar arası geçiş buna yarıyor.
Bak e, dibine gidip ulti hemen görmek istiyor musun? Bak canı gitmiyor öyle yapınca ama. Ya beyinler çok gıcık.
Hayır. He beyinler bunlar. Oo bana perili şeyler tükürüyor. E, güzel o zaman. Hayır bunların hepsi beynim mi olacak? Hayır.
Yok da bazıları yalan.
Ha, bazıları yalan.
Yalanlı beyin. Ya niye hep bu hata yapıyor ya?
Ya. Bu atak zormuş. Yani bu atağın çok atağı var öyle mi? Hayır.
Beş hata var.
Hayır. Şu an ulti multi bir şey yok mu? Bekle. Ama ama ya ulti multi atamadım Fettah ben.
Ulti fark beş olmuş, tam ulti yapacaktın, görecektin.
Kartlarım full de. Neyse neyse. Bir şeyler yapmışız gerçi.
Fark bu ikinci aşama çok çirkin bir şey oluyor ve üstte kalman gerekiyor.
Ya boş ver şimdi. Aa.
Bunlar değil mi?
Hop. Yaptım. Tamam.
Altay'ın Altay'ın bu hata yaptığı zaman.
Ya şeyi yapamadım. <laughs> Peri yapamadım ya.
Beynir peri yapman gerekiyor. Çok gıcık bir şeydi. Uf.
Ay niye?
Bir şey diyeyim. Ben
Şu beyinleri aklamam lazım değil mi?
bunlar ben çok küçük diye popo diyorum ya.
Popo diyorsun. <laughs> Vay be.
Sen de yakında bence dersin.
Hayır. Hayır bir tanesi. Ah, yaptım. Evet, aslında peri yapınca şeyim de artıyor. Aslında iyi oluyor.
Aynen. Bunlar iyi de.
<laughs>
Tamam.
Eh.
Şimdi kartların beşinden ulti yap.
Hadi beş olsun hadi. Yine az önce olmadı ya. Ben denedim.
Ne? Hayır bak şimdi ulti yapabiliyorsun.
Bekle. Ama bekle suratına yapmalıyım değil mi?
Aynen suratını.
Hayır. Hayır. Ya, bu ne?
Bak.
Ne oluyor? Oğlum süt.
Süt yapmak.
Sütle yerim seni lan. Bu ne? Ama ama öldüm ya.
<laughs> Ama nasıl olmuş?
Ayağım değil altta. Güzelmiş de. Ne kadar? O şeyler.
Ama ikinci aşama çok çirkin bir şey oluyor.
Neyse neyse tamam. Hadi şu an bile çirkin. Bak ellerin harekete bak. Harekete bayılıyorum.
Öyle daha çirkin oluyor.
Harekete bayılıyorum ha.
Ama ikinci aşamada bu hareketi yapmıyor.
Ah be.
Ben de yapsaydı dedim de.
Hayır.
Zaten yapmazsa iyi olmuş çünkü zaten çok tipsiz bir şeydi.
Hı, aslında çok iyi gidiyorum da. Şey şey şu beyine gıcık oldum. Beyine hak ben şu şu eight way'di değil mi bunlar?
Faruk burada
Aa. Ay ya. Aa yaptım.
<laughs> hemen canın gidiyor.
Aa. <laughs> Canım benim.
Su katma kardeş bir canın gözü bana ver. Ben o beyni de ben de almayayım. Niye anlaşma yapıyorsunuz?
Ya şey şey.
Oraya dibinden çıktı. Ona beni yapmayı düşünüyorsun gerçekten.
Hayır, hepsi mavi.
Hepsini tam o, o zaman güzel. Hepsi pembe olursa zaten işim bitti.
Ama Faruk bu ölmüyor.
Ya ama ulti az önce hiçbir işe yaramadı ki.
Evet. Ya hayır, çünkü böyle yapınca işe yaramıyor.
Ya şey yapamadım peri. Hayır, öleceğim, öleceğim. Bittim ben. Bir canlı asla. Bekle. Ya şu altımdan geçen şey öldürürse beni.
Bak.
Ha tamam. Şu an bir şey olmuş mudur? İkinci aşama şimdi. Neyse artık o ikinci aşama. Yetsin. Ne zormuş birinci aşama.
Yukarısı kes.
İkinci aşama kolaydır umarım.
Ya kolaydır da. Yapın.
Kolaydı da sen de bilmiyorsun yani o aşamayı.
Yani kolaydır da bazen biraz.
Şimdi. Oh hayır. Bekle, fark etmedim.
O hareket yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçmemeli. Çünkü ikinci aşama ve şeyleri kalıyor.
Ah be.
Yardımcıları kalıyor. Öyle çok gıcık oluyor.
Aa yaklaş. Bekle. Son bir kez daha deniyorum. Bütün video bununla geçti biliyor musun? Çünkü zor boss yani.
Bir de Chalice'le.
Chalice kolay. Bir iki denemede yaptım.
Hani
Üç denemede tamam da. Uç.
uf, ısırdılar senin totonu.
Ona. Benim popomu ısıramazsınız. Bu, bu ne saçma sapan. Ne saçma sapan bir şeysin sen. Canavar. Canavar. <laughs> Tilki.
<laughs> Büyük ateş et.
Edeyim mi? Al sana. Çünkü ulti yani yapamayacağım ha.
on ikinci aşamada ya.
Ya şey şey beyinler çıkacak. Oo iki beyin ne şanslı. Yeee çok şanslıyım.
Öleceğiz.
<laughs> Öleceğiz sanırım. Aynen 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 aynen.
Eğer ikinci aşama geçersem bu halde şaşarım yani.
Aslında iyi gidiyorum da. Hop. Aslında iyi gidiyorum biliyor musun?
Beyin
Onların hepsi beyin çıkar. Ama, ama beyni değmeseydim olacaktı biliyor musun o iş?
Ha, kırmızı ateş.
Aa çok kötü. Bekle, büyük, ben büyük ateş yapmayacağım abi. Bekle, her şeyi peri yap. Peri yapılabilen her şeyi peri yapmam lazım benim ya.
<laughs> Ne inandım.
Ha, ben, ben tam dediğimde onu hepsi beyin, hayır. No.
<laughs> Yani ilk bir tanesini aklamışsın tabii değil mi?
Aa, hayır.
Hayır hayır.
Hayır bir. Tükürmeyin bana. Puy tükürürüm. Tükürürüm. Yüzünüze tükürürüm. Gerizekalı. Aa sen tükür al sana yok ol.
Bu kadar beyni biz ne yapalım?
Al. Beyin, yani bu kadar.
Eğer bir tane atarsan <laughs> oynamayacağız yani.
Bence bütün beyinler artık bunlardır. Ne beyin buradayım ama nasıl? Aa!
<laughs>
Aa, tamam bekle. Ha beyin de tam.
Hayır tamam, bunu saymıyorum. Bu şanssızlıktı çünkü o kadar beyin attı.
Aa daha ne kadar ilerlemiş. Bir de ben niye silah... Al sana, al sana, al sana.
Ya o baştan ama bak onların peri yap.
Hayır. Hayır.
Oy.
Uf. Tamam beyin yok.
Tamam iki tane.
Tamam beyin yok. Bir, iki tane.
Oy.
<laughs> Ama ne yaptım az önce?
Burada dört hareket yapıyor. İkinci aşamada da iki hareket yapıyor.
Ama o bir hareket yaptığını söyledin.
Yedi.
Birkaç hareket yapıyor. Ha bekle. Lakla şöyle yapabiliyorum bak.
Aynen. Evet ya baktım.
O güzel, öyle çok havalı sıkıyor.
Büyük ateş. Büyük ateş et.
Aslında çok iyi gidiyorum.
Ulti.
Ulti. Şu. Sen ne yaptı o? Hayır, boşa gitmesin.
Hayır gitmedi aslında.
Kök ne yapıyor ki peki şey yaptığında?
Ne yaptığında?
O dediğin şey neyse artık.
Fıtı fıtı mı?
Hayır hayır. İkinci aşama.
İkinci aşamada yere, yere kaplıyor. Böyle kulağını çekiyor. Yeri böyle yapıyor. Çok tipsiz, daha tipsiz bir şey oluyor. Ee, çok zor oluyor ama ikinci aşama.
Aa. Aa. Oo, bekle. Oo, peri yaparak ulti kastım. Ama ama ya boşa gitti. Oo, ikinci aşama.
Bak şimdi bak bu.
Ne bu mu? Oo, bir tane altından gelen sarmaşıkları aa, anladım.
Bir şey tükürecek, bir şey tükürecek.
Anladım. Tükürüyor mu? <laughs> Tipsiz. Hmm, gerçekten tipsiz bir şey oldu. Altta şeyler kaldı ya, onlara gözüm takılıyor.
<laughs> Vermez belli etmez.
Bekle. Al sana, al sana, al sana boş, al sana boş.
Ama tükürürse.
Hayır. Kalkmıyor. As.
Bazen emperi tükürüyor.
Karanfili kes ya. Karanfil köklerini saldırdı harita bir ferahladı ama. Bu bizim için kötü. Oo, ay tam ulti yapacaktım biliyor musun? Oo, yenildi. Ne ne? Aa, dili bak, dile bak.
<laughs>
Yay, ne oldu, ne oldu? <laughs> Üstüne atlayacak. Yay. Bir dakika otuz saniyede.
Ulti nasılmış?
E P bonusum üç mü? Ben üç canımı bitirdim az önce. Perim de üç. Ne? Sürem de Super Meter'ım altı. Skill level'ım iki ise A artı alacağım. İlk kez A artı aldım yani. Bir saniye, yoksa ben böyle zor bir boss'ta A artı almak yoksa yok artık.
Orada.
Ben böyle zor bir boss'ta A artı aldım mı? Yok artık.
Bak bak ben gösterebiliyor musun?
Efsaneyim. Ne? Yok be tamam.
<laughs> Ya.
Oğlum nasıl?
Bak kapete bıyık çiz var.
Altıda altı.
Kapete bıyık çiz.
<laughs> Bu hiç çizeyim. <laughs> Çizerim. <laughs> İyi değil, bekle bir saniye. Aynen bekle, şöyle bir kafaya bıyık çizelim Fettah için.
Hı. Ha.
<laughs> Neyse.
Ya.
Ekranda
Ama bıyık çok
şöyle yeşil bir şeyler çizelim arkadaşlar. Oba oba. Ekranda gördüğünüz gibi. Oo bir de altın oldu bak. Bir saniye bekle, ben şunu <laughs> kapatmalıyım.
Zarla görüş. Zarla.
Zar kim? Cockney Carnation. Yeni soul contract. Var mı altın oldu. Oo, efsaneyim ya o yüzden.
Bak zarla konuştu.
Zar kim be?
Zar kafa.
Zar kafa kim?
Bizim alay etsem bile işte ben zar kafayım der. Bak.
Ne?
Zar kafa. E, o bir zar.
Ne? <laughs> Bu kim çizelim ona bir? Ay bir saniye şunları bir saniye.
Ona bıyık çiz. Zaten bıyıklı da.
Bekle. Şöyle güzel bir bıyık çizeceğim ona. Bekle.
Ama hareket ediyor. <laughs>
Bekle bir şey olmaz. <laughs> Gördünüz mü? Bıyık çizdim. Ya neyse neyse.
Yani.
Boş ver. Bununla dövüşecek mi?
Bunu hangi?
Al sana al sana al sana. Ben <laughs>
Ne ona?
Ve tamam. E, buraya kadar geldiğinde bekliyor. Sonraki adaya mı geçmek istiyorsun? Evet. Ama sonraki ada yok ki. Ama sen daha bütün kontrol burayı daha bitirmedin. Şimdi bütün kontratları getirmeden dönme ve kay şimdi kaybol. Gerizekalı. Ee, sonraki adaya geçmem lazım. O zaman şey Divine Croc saklamam gerek. O zaman ne yapalım ben biliyorum. Üstünden atlayacaktım o
Ben kulaklı ben yenebilir miyim? Ben ben kulaklı ben yenebilir.
Tamam. Ya bekle ben de bir din... Ama bu videodan bu kadar çünkü on yedi dakikada <laughs> ancak yendik. Sen sen.
Partni salonun teki.
Cockney kawaii yemiş bence.
Sok.
Tamam. Neyse bitti ama ama üç yani bütün her şeyi full'e full yendim. A artı aldım ya Cockney'de efsaneydim. Hiç yani böyle bir şey olmamıştı. üç canla yani hiç canım gitmedi. O güzeldi. Süre de güzeldi zaten.
Kırmızı bayraklar.
Kırmızılar kötü ya. Ne? Neyse.
Bak şimdi zeplinini yenemiyorsun.
Burada Zeppelin yoktu. Zeppelin yoktu.
Parkur bekleri ben yeneyim.
Aa şu an Riben Crocs dışında bir şey yapamıyorum. Tamam bekle. Yeneriz de. Ya Porkrind'de yeni bir şey gelmiyor mu?
Yani adam fakir lan.
Şöyle yapalım. Sen Clip Joint kalamıyor. Hayır ben oynamak istemiyorum. Bana ne? Ben B tuşuyla kapatabiliyor muyum? Ya tamam hadi basıyoruz.
Yani. Ben ya bir kere sana diğer oynuyor.
Onları bıyık çizeceğim sana. <laughs>
<laughs>
Gece kaçı.
Gerçekten ciddi misin?
Abi sen bekle. Az kalsın öyle kalacaktım. Çünkü o boya yaparken oynayamıyorum.
Hadi ya güzel olurdu. <laughs> Değil mi?
Hayır.
Olurdu ya bıyıklı bıyıklı sayamam.
Olurdu da ben hayır dediğim şey eyvah yumruk atıyor ya. Dibinden yeniyorum bak. Ama bir şey ne oldu az önce rekor.
Her tane görecek ikinci açımı. Ulti.
Ulti.
Ama ayağına yapma. Ama ayağından can az gidiyor.
Ne bana bana.
Bahane diyeceksin.
Bahane. Çok bahaneli.
Ama bugün biz e, Sen bunu yiyen helal yani.
Yenerim. Kolay. Ya tabii simple olsa, simple olsa yenerim.
Kolayın dibi tabi. Ay, kol, em, kolay da Simple'da e, makine aşaması yok. Yani Simple'da ulti.
Evet. Simple'da bir aşama hep olmuyor değil mi? Aa, canı gitti.
Aynen.
Yay. Canı gitti. İyileceyim. Oy. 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 <laughs> Oyun oynamaya başladık artık.
Ama oyun oynamak değil aşaması.
<gasps> Kurbi gelirse. Al sana ulti. Al sana ulti. Al sana ulti. Gelmezse iyidir. O ne? Sen. Bu, bu zor ya bayağı. Bunlar bayağı zor bak.
Hayır, hiç zor değil bunlar. Asıl şey zorlar. E, Red Bull kanatlandırır.
Ya da Red Bull kanatlandır demek.
<laughs>
Tiger. Kaplan. Tiger toplar mıydı? Al sana.
Ne? Toplan.
Tiger toplar.
Topan ne ya?
Böyle yapacağım ki hızlı olsun. Aslında iyi gittim ha.
Ama Tiger kötü aslında.
Aslında bunu B ateşiyle hızlı yenebiliriz. B ateşiyle hızlı yenebiliriz.
Ne?
Böyle bak.
Arkada da bozuk Tiger var. Değil mi?
Bozuk Tiger arkada mı? Sen bakamayacağım.
Aynen.
Öldüm. Yine niye aşağı düştüm az önce ben?
Bak ben oynamak istiyorum.
Ama bekle, ne kadar kaldı? Çünkü çok iyi oynadım. Bir üçüncü. Bak görüyor musunuz bu oyun? Yani sen kazanmak imkansız gibi. Ölüyorum bura. Hadi Fetah sen. Arkadaşlar bunu da Fetah demiştim. Sonra videoyu bitireceğiz. Sonraki videoda da Ruby and Crux yenip oyunu full bitireceğiz. Ne oldu?
<laughs> Oyunun bug'ını buldum.
Kafayı yedik Max. Şey, <laughs> çok ama tatlı bir şey olur böyle. Hani şey olur ya.
Bir saniye, e, oyun kastı diye şey yapıyorum. Aa.
Ama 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 Ruby çalışıyor. Güzel.
Hayya. <laughs> Yatak yedim. Saniye saniye.
İyi de Vedat sen bir önerim var. Bence Crux'a sıkma. Çünkü Crux ağzını açıyor.
Ay ya haklısın.
Ağzını açınca bize dokunabilir mi yani? Ben bilmiyorum ki.
Ay dokunuyor dokunuyor.
Sen oyunun prosusun ya. Bilirsin.
O kadar da değil canım.
Neyse en azından. Ha, dokunuyormuş. İki can yapabilirsin.
Neyse. Ben bunu ilk canla geçtim de. İki canda bir şey değil. Aa, Tiger da içi değil.
Kullan. Ben Tiger'da aslında iyiyim bayağı ya. Kullansana mı ulti?
Ya kullanmayacağım.
Ya o şey yap, aralarından geç.
Ya ama ultiye bastım.
Şey. Bastın da ultiyi derse atacaksın zaten.
<laughs> Zaten ama o da yani bak.
Son deneme, o da benim.
Ya ama benim olsun. Diğer video zaten çok oynadım. <laughs> Kafa yeni.
Ay bir saniye.
Taklit yaptım. <laughs> Libi kafa. Gerize ekranların başkanı Libi.
Ben boşuna harcayacağım. Çünkü zaten işe yaramıyor. Senin aynı hasarı var. Bu kolay ya burası aslında.
Üçüncü aşama zor.
İki aşamayı ben hiç can kaybetmeden yapabiliyorum aslında. E şu aradan geçeceğim ben.
Ama orada bazen şey oluyor. Dört canla geçersin herhalde.
Bu sefer olmadı. Aslında buraya ben dört canla geldiğim olmuş diye hatırlıyorum. Ben daha önce... Ay ya abi. Bir saniye, bir saniye.
Hem vakit de var hem... <laughs>
Tiger'ı bir ateş edeceğim. Ama şey için yani. Yoksa ben burada iyiyim yani. Hayır! İki tanesi yan yana geldi, ödüm koptu. Yani bir saniye B şotu.
E, tanesinin yan, yana gelmesi aslında iyi bir şey. Biliyor musun? Ama ya Tiger'ın en kötü yanı error veriyor işte. Değil mi?
O Red Bull'un. Hayır, Red Bull'un en kötü yanı.
Gıcık oyun.
Niye bana Red Bull? Bir de Discount tuşu çıkıyor o gıcık. Bak bak aşağı niye düşüyor sorması ayıp.
Aynen.
Ayı kayıyor sanki. Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar.
Hayır ben son kere oynuyorum.
Sonraki, hayır, sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonraki videoda Ribbon Crocs'ı yenip Cuphead Mobile sonlandıracağız. Belki yakın bir zamanda ama ne edeceğiz biliyor musunuz? Full game oynayacağız. Yani böyle bütün oyunun bir şeyini yapacağız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Cuphead çok uzun zamandır bu Cuphead oynadık. Ha, uzun zamandır da video çekmiyorum. Artık videolarımız hızlı hızlı gelecek. Çünkü biz böyle son zamanlarda yaz tatilinde falan var biliyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın.